Sabancı Vakfı bizim için çok çok kıymetli. Hem kıymetli hem de çok gurur duyduğumuz bir faaliyet alanımız. Rahmetli Hacı Ömer dedemin söylediği gibi biz aile olarak her zaman bu ülkeden aldıklarımızı, kazandıklarımızı tekrar ülkemize geri vermek üzerine kurulmuş bir vakıftır.
Hiç tanımadığınız birisinin yüzünde bir gülümsemeye sebep olmak, belki hayatının akışını değiştirecek küçücük bir desteğe sebep olmak. Bunlar çok kıymetli.
İz bırakmak istiyorsanız paylaşmak zorundasınız.
Cesaret çok önemli bir kelime. Cesaret verebilmek çok önemli bir kelime. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını anarken, Atatürk'ü anarken en çok neyle anıyoruz? Cesaretiyle anıyoruz. Ben Hacı Ömer dedemi anarken cesaretiyle anıyorum.
bin dokuz yüzlerin başı. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi. Birçok cephede süren savaşlar Anadolu'yu bitap düşürmüş. Erciyes'in eteklerinde uzanan Akçakaya köyü de çaresizlikten, yoksulluktan nasibini almış. Köyün suyu yok, okulu yok, bereketli toprakları yok. Üstelik savaşa giden dönmüyor. Babasının şehit haberi geldiğinde çocukluktan yeni çıkmış Hacı Ömer. Kendisine de, annesine de, kardeşine de bakmalı. Onca yokluğun içinde yüreğinde yanan öyle bir ateş var ki sadece kendi ailesinin değil, yüzlercesinin, binlercesinin yaşamını değiştirecek.
Amcasıyla yürüyerek Adana'ya gidiyor. Çünkü bulundukları köy Akçakaya büyümeye müsait bir yer değil. Adana'nın bereketli topraklarına yürüyerek gidecek kadar cesur bir insan. Hacı Ömer'in Adana'daki hayatı kendisi de övünerek söylerdi. Ben pamuğu önce taşıyarak öğrendim, hammallık yaparak. Sonra pamuk ve çırçır fabrikasına ortak oluyor. Sonra pamuk tarlaları ve çiftlikler oluyor ve sonra da tabii ki tekstil endüstrisi oluyor.
bin dokuz yüz elliler Türkiye'de tarıma bağlı sanayinin geliştiği yıllardı. Sabancı sanayide büyürken ülkenin sağlam finansal kuruluşlara olan ihtiyacını da fark etmişti.
otuz Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Akbank kurulmuş. Akbank'ı bilhassa Adana'da bulunan Kayserililer, Kayserili iş adamları bir araya gelerek başta Hacı Ömer Sabancı, babam tabii hayata başladığında Bizim gibi şanslı değildi. O seksen beş kuruş yevmiye ile bir çırçır fabrikasında çalışan bir işçiydi, basit bir işçiydi. seksen beş kuruş yevmiye. Bankanın Bossa'yı kurması, Sasa'yı kurması, Marsa'yı kurması, Birisa'yı kurması, Kordsa'yı kurması, Beksa'yı kurması, Toyota'yı kurması kolay değildir. Her sanayi tesisini Sabancı kardeşlerden her bir fert sahip çıkarak yönetmiştir.
Hacı Ömer Sabancı, cesaretinin, girişimci ruhunun ve çalışkanlığının karşılığını almaya başlamıştı.
Dolayısıyla ellilerin başında artık varlıklı bir adam oluyor Hacı Ömer. İnanan bir insan, e, zekatını veren bir insan ve ellilerin başında ilk büyük hayrını memleketine yapması gerektiğine inanıyor. İlkokul yapıyor Akçakaya köyüne. Köye çok ihtiyacı olan suyu getiriyor. Böylece görüyoruz ki faydalı olma, çözüme ortak olma, kendi azmiyle, kendi gücüyle, kendi çalışmasıyla elde ettiği kazancından etrafında ihtiyacı olanlara da katkıda bulunma. Bundan başlıyor zaten. Tam bizim şimdi hayırseverliğin, filantropinin tarifini gerçekleştiriyor. Böyle başlıyor.
Hacı Ömer Sabancı'nın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yaşamını birleştirdiği Sadıka Sabancı da çevresine faydalı olmak için çalışan, paylaşmayı hayatının merkezine koyan biriydi.
Sadıka Hanım, o da Kayserili, o da Akçakaya köylü, çok becerikli. O da hep sorumluluk almış biri. Becerikli bir kadındı babaannem, yapıcı bir kadındı. Yani her şeye bir çözüm arayan bir kadındı. Büyük bir alışkanlığı ve sevgisi insanları mutlu etmek vardı. Sevindirmek derdi. Ben çocukluğumdan itibaren hep bunu duyardım. O zaman Emirgan'daki ev var, Atlı Köşk. Bütün aile bir arada yaz tatili yapılırdı. Evde, ailede hep konuşulurdu. Adana'da ne ihtiyaç var? Kayseri'de ne ihtiyaç var?
Gündüzleri çocukluğumun büyük bir kısmı babaannemin evinde geçiyordu oynamak için. Bir de ben en küçük torunuyum. Çok hoşuna gidiyordu benim sürekli onun evinde olmam. Dolayısıyla çok şeye şahit olma imkanı oldu. Ondan o top kumaşları, hediye paketlerini, kimlere nasıl ayrıldığını, dağıtıldığını, Kayseri'ye gönderilenleri falan oradan hatırlıyorum. Yani mümkün olan her şeyi dağıtılma, paylaşma, devamlı böyle bir adet vardı.
Sadıka Hanım birikimlerini paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyordu. Varlığı da yokluğu da görmüştü çünkü. Kazanılana nasıl saygı gösterileceğini bilirdi.
Kocam kazanırdı ama biz de han vurup harman savurmazdık. Her şey ölçülüydü. Her şey lamba şeyden gaz lambası yansa gider söndürürdük. Ha. Kazanmak kadar tasarruf etmek de mühim.
bin dokuz yüz altmış altı, ailede büyük bir kaybın yılıydı. Hacı Ömer Sabancı henüz altmış yaşındayken veda etti yaşama. Oğulları onun değerlerini yaşatmak için büyük bir adım atmaya karar verdiler.
Hacı Ömer'in vefatından sonra kardeşlerin karar verip anneye geliyorlar. Sakıp Bey çok ikna kabiliyeti kuvvetli biriydi biliyorsunuz. Babaanneme geliyor ve anlatıyor. Diyor ki anacığım,
Ana sen zekat dağıtıyordun ya. Ha. İşte bu işi ilmi bir hale getirmek istiyoruz. Bak kocan gitti. Rahmetli oldu. Allah sana uzun sene versin. Sen de bir gün gideceksin. E gittikten sonra bu iş kaybolmasın. Bunu ilmi bir hale, dünya koşullarına uygun bir vakıf yapacağız. Ve böyle de böyle de böyle de bu işi sürdüreceğiz Allah nasip ederse dedik. Peki dedi oğlum mana diyorsun. Bunun altında ne var fikrin? Ana diyorsun, ana diyorsun ama söyle bakalım. Dilin altındaki baklayı çıkar. Benden ne istiyorsun dedi. E ne istem ana dedim. Senden istiyorum ki böyle bir vakıf yapınca bu işleri yaptığımız zaman yaşar devam eder. İşte bana bir küsü miktar hisse senetlerinden, biraz nakitten imkan ver, bu işi yapalım.
hepsini verelim, koyalım. Böyle hayırlı bir iş olacaksa, böyle hayırlı bir şey yapacaksanız hepsini vereyim, helal olsun diyor.
Aa dedi, ben bütün mal varlığımı e, vermeye razıyım dedi. Onun üzerine de tabii bütün amcalarım, babam da dahil. Altı kardeş, biz sana bakarız, hiç merak etme dediler.
Vakfı vakıf yapan e, kuruluşun ötesinde Sadıka Sabancı'nın tüm mal varlığını vakfa bağışlaması. Yani bu çok önemli bir vizyon, çok önemli bir görüştü.
Böylece Sabancı Vakfı kurumsal bir yapı içinde ve kuvvetli bir fonla başlıyor.
Hacı Ömer Sabancı Vakfı, kısa adıyla Vaksa, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında güçlü bir fon, güçlü hedefler ve hayallerle kuruldu. İlk başkan, ailenin üçüncü çocuğu Hacı Sabancı oldu.
İnsanlar yaşamı süresince, kişi ve kuruluşlar belli bir refah düzeyine gelince ülkesinin ve ülkenin insanlarının sosyal meselelerine katkıda bulunabilmek için devamlı hayır hasanet işleri yapmışlardır. Bunları daha kalıcı, daha uzun süreli, daha bilinçli, daha güçlü ve programlı yapmak için müessese haline bunu dönüştürmek istemişler. İşte bu müesseselere de vakıf diyoruz.
Vakfın merkezi Adana'daydı. İlk çalışmalar bu kentte yapılacak, bugüne kadar uzanan etkinin ilk tohumları burada atılacaktı.
Adanalılar Sabancı'yı çok sever. Vakıf olarak da birçok eser bıraktılar tabii ki. Vakfın ilk faaliyetleri daha ziyade inşaat ağırlıklıdır. Okul, yurt. Adana'da çok büyük, güzel bir cami vardır. Kültür sitesi, yurtlar, e, okullar.
Vakfın çalışmalarından her açılışta, her temel atmada babaannem bulunurdu. Açılışında da var, temel atmasında da var, İnşaat sırasında da gider bakardı. Kızlar okuyacak, Anadolu'dan gelecekler, Ankara'da okuyacaklar.
Sabancı ailesi toplumsal kalkınmaya giden yolda eğitimin önemine inanıyordu. Ülkenin öncelikli meselesi buydu.
İnanıyoruz ki firmaların, hatta ülkelerin mutluluğu eğitim, eğitim, eğitimden geliyor.
İlk dönem dediğimiz dönemde kalıcı eserler görüyoruz, yurtlar görüyoruz ama odağın eğitimde olduğunu görüyoruz. Güçlü bir burs verme var ve onunla beraber olan öğretmenler, onunla beraber olan burslar.
Bu odak nice kapılar açtı. Onlarca, yüzlerce, binlerce kişinin hayatındaki dönüm noktasında Sabancı Vakfı'nın imzası olacaktı.
İki okula başvurdum. İkisinden de kabul geldi. Ama bir de bir gerçek var. Benim uçak biletini alıp gidecek param yok. Bu arada şey oldu, adını zikrettiğim diğer bankadan da burs önerdiler. Ama onlar işte git sonra gel çalış falan dediler. Sabancı Vakfı dedi ki ne yapıyorsan yap hani karşılıksız. Bu aldığım burs bende o umut duygusunu yeşertti. Umut olduğu sürece bir çözüm var.
İnsanlara bir ufuk, ufuk yaratmak. Çok güzel bir şey tabii. O çocuklar üniversite çağına gelmiş, okumuş, sonra Amerika'ya gitmiş belli üniversitelerde, oralarda işte Harvard gibi, M I T gibi, Stanford gibi imkanlar sağlanmış. Çünkü akıllı çocuklar. Bu çok mutluluk verici ve o zaman bir ülkenin düzelmesi daha kolay olur. Çünkü cehalet çıkar, eğitim gelir. O zaman insanlar Eğitimle daha düzgün şeyler yapılabileceğini görürler zaten.
Her ihtiyaç sahibine burs verme, okuma, okumanın önemi, bu çok güzel bir duyguydu. Yapılan hayırlar kendi aramızda da çok konuşulmazdı, çok anlatılmazdı. Hani sağ elin verdiğini sol el görmez mantığıyla yapılırdı. Dolayısıyla bireysel olanları bazı aile büyüklerimiz vefat ettikten sonra öğrendik.
İnsana yakın olma, kişilere yakın olma, onlara destek olma bizim için çok öncelik oldu. Dolayısıyla grup için çok değerli, çok manalı bir faaliyetimiz tabii.
Bir yandan kalıcı eserleri yapmaya devam ederken, bir yandan da toplumsal kalkınmaya, toplumsal değerlere katkısı olacak bu kültür siteleri ot bulundukları yerde çok önemli görevler üstlenirler.
Yani kültür sanattaki en uzun soluklu, en eski programımız Uluslararası Adana Tiyatro Festivali. Tiyatro yanı sıra güzel bir diğer kültür sanat etkinliğimiz Filarmoni Orkestrası, Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası diye geçiyor. Cem Mansur liderliğinde. Bu da çok yetenek avcılığı bir taraftan, bir taraftan ülkenin çok iyi bir takdimidir. Yeni dönemde kültür sanat desteğimiz kısa film yarışması. Sekizincisini gerçekleştirdik. O da sosyal temalarda yaptığımız bir yarışma. Küresel bir sorunu gündeme taşıyarak her sene ayrı bir temada gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi üçte kısa film yarışmasıyla Avrupa Film Akademisi Sürdürülebilirlik Ödülünü kazandık. Bu da bizim için çok prestijli bir yüreklendirme oldu doğrusu.
Sürdürülebilirlikle geleceğe hazırlanırken bir yandan da Anadolu topraklarında geçmişin izleri sürülüyordu.
Kent kazıları var. İzmir Torbalı'da Metropolis kent kazılarını otuz yıldır destekliyoruz. Her sene yeni bir e, sürprizle e, geliyor. Kitaplarını otuz yılın şerefine hazırlattık ve Türkçe İngilizce olaraktan basıldılar. Müzelerimiz var. E, Sakıp Sabancı Müzesi Emirgan'da, Mardin'de Sakıp Sabancı Kent Müzesi. Buralarda da desteklediğimiz programlar, projeler tabii ki oluyor müzelerde.
Sanatçıya daha fazla ehemmiyet verelim. Atatürk'ümüz de ne demedi mi? Her şeylerler olabilirsin, bakan da olun, başbakan da olabilin ama sanatçı olamam dedi.
bin dokuz yüz doksan dört yılında ailenin aldığı büyük karar, vakıf çalışmalarını yeni bir boyuta taşıyacak, ülkenin eğitim hayatına yeni bir örnek kazandıracaktı.
Üniversite kurma e, fikri Sabancı kardeşlerde seksenli yıllardan itibaren olduğunu görüyoruz. Ancak kısmet dönüyor dolaşıyor, doksan dört yılında aile bu kararı aldı. Burada vakıf çalışmalarını taçlandıracak bir proje. Hakikaten de öyle oldu. Üniversite kendi boyutuyla zaten E, bugüne kadar vakfımızın yaptığı en büyük projedir. Önemli farkları var. Büyük bir üniversite olması değil mesele. Mesele Türkiye'deki yüksek öğrenime önemli bir iyi örnek yaratmak. Bunu başardığımızı görüyoruz.
Bir gün rüyam gerçekleşir mi diyordum. Şükürler, şükürler, şükürler olsun diyorum. Ve dönüyorum Tanrı'ma, doyamıyorum. Size şükürler vermek için, daha hayırlı işler yapmak için doyamıyorum. İnşallah huzurumuzda bir gün müzemizi de açarız.
Gün geldi, o müze açıldı. Sabancı ailesinin evi olan Atlı Köşk, içindeki koleksiyon ve eşyalarla birlikte müzeye dönüştürüldü.
Burası benim odamdı zannediyorsam. Yatak odam yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir şey ama babam bunun örneğini DuPont ailesinde görmüş. Onun için müze kurmak istemiş. Sonra demiş ki ya benim de işte evim var. Ben de bari müze yapayım demiş. Hadi ne yapacağım o evi öyle bırakıp da demiş. Diğer kardeşlerine de soruyor. Onlar da tamam diyorlar. Abi olduğu için saygı duyuyorlar. Tabii yap diyorlar. Dünya çapında hemen hemen bir müze yarattık yani.
Yaz aylarında burada e, Sakıp amcam, babam, Sevil, kardeşim bir arada otururduk, oynardık bahçede. Kapının dışına çıktığımız zaman bir mısırcı, bir simitçi karşılaştığımızda sahilde Sakıp Bey'e gelir, ona güler, gülümser. Sakıp Bey onun simitlerini satar. O belki bütün gün boyunca uğraşıp satamayacağı simitleri beş dakika içinde bitirir. Hepimiz bunu izlerdik ve çok hoşumuza giderdi. Sakıp Bey bence bizim ailemiz için dedemden sonra çok büyük bir şans.
Sakıp Bey heyecanlıdır, tutkuludur. Ama Sakıp Bey de tek başına değildi, bunu da söylemek lazım. Yani o tutkuyu kardeşlerinden gelen heyecanı kendisi temsil ediyor idi.
twenty-five years. A little bit I was tired, but tonight I am flying. Happy, happy, and happy. Now on the ceiling, I am looking my mother, my father, smiling to me and kissing to me. I am very happy. I am honored for me to be with you.
Sakıp Sabancı bu konuşmadan altı yıl sonra yaşama veda etti. Annesi ve babasından devraldığı hayırseverlik mirasıyla birçok hayali gerçekleştirmeyi başarmıştı. Sabancı Vakfı yoluna ailenin üçüncü kuşağıyla devam edecekti.
Sakıp Bey'den sonra bu arama konferanslarını yaptık. Vakfa yeni bir dönem, yeni bir yol haritası yaptık. Bunun içinde de e, vakfı İstanbul'a taşıdık.
Değişen dünyada Türkiye'nin neye ihtiyacı var sorusuna verdikleri cevap, vakfın yeni dönemindeki yol haritasında belirleyecekti.
Vakfımız nerede? Gücü nedir? Neleri başardık, neleri başaramadık? Biz hala kalıcı eser yapmaya devam mı edelim? Yoksa bunun yanında sosyal değişimle ilgili başka şeylere de mi girelim? Dolayısıyla bugün geldiği yerde Sabancı Vakfı sadece kalıcı eserleriyle anılmıyor, sivil topluma yaptığı destek, yol göstericilik, yanlarında olma, beraber yürüme bununla anılıyor.
Sabancı Vakfı, yeni dönemine öyle bir projeyle başlamıştı ki, çalışmalara yeni bir boyut kazandıracak, çıkılan yolda kılavuzluk edecekti. Birleşmiş Milletler'le ortak yapılan Kadının ve Kız Çocuklarının İnsan Hakları Projesi, Sabancı Vakfı'nın hibe programlarının hem öncüsü oldu, hem de vakfın misyonuna dair güçlü bir söz taşıdı.
Kız çocuklarının erken evliliği birçok e, ülkede sorundur. Ve aslında oradan başlar kız çocuklarının ve daha sonra kadınların toplumdaki eşitsiz durumları. Biz diyoruz ki on sekiz yaşına kadar kızlar çocuktur. Çocuktur. Bu bir ilke. Aileler sorumludur diyoruz. Eşler değil. Okulda olmalıdır. Bu kadar.
Aldılar sıcacık Kadının insan hakları, hibe projelerinde de önemli bir yer tutacak, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması yolunda Türkiye'nin dört bir köşesinden projeler desteklenecekti. Hibe programlarına başvuran projeler uzun bir yolun başında duruyordu. Vakıfla kurdukları ilk temas, hayallerinin gerçekleşmesi yolunda ilk adımdı.
Tarihinde çok buna benzer örnekler var vakfın. Yani ilk desteği verdiği, bu bir yoldaşlık, yol arkadaşlığı.
Aslında Yüksekova'da kadınlar e, konuştuğunuzda hiç kimsenin sıkıntısı yok, hiç kimsenin sorunu yok. Ama köşeye çekildiğinizde bir sürü hikayelerini anlatabiliyor.
Gerek iş hayatında, gerek girişimcilik dünyasında kadınların bazı konularda bir nebze daha fazla mentorluğa, bir nebze daha fazla desteğe ihtiyaçları oluyor. Çok doğal olarak bütün dünyada bu böyle aslında. Dolayısıyla bu konularda da vakıf olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Önemli olan toplumsal meselelere, toplumsal ihtiyaç duyulan konulara, global meselelerde E, hakkını vererek Sabancı markası, Sabancı kalitesine yakışacak şekilde hizmet vermek, vakıf, bir filantropi, bir amaç, bir toplumsal amaç için oradaysanız insanlar size güveniyor. Dolayısıyla burada sürdürülebilirlik son derece bence önemli. Biz de sanıyorum Sabancı ailesi olarak ve Sabancı topluluğu olarak vakfın bu güçlü yapısını korumak için iyi bir yere oturtturduk. Temelleri çok güçlüdür vakfın.
Hibe programlarının ardından başlatılan bir başka projede fark yaratanlardı. Yaşadığı dünyayı ve toplumu değiştirmek için yola çıkan, ancak sesini duyurmakta zorlananlar, Cüneyt Özdemir'in sunumuyla ekrana taşınıyordu.
Türkiye'de iyi şeyler oluyor. Türkiye'de güzel insanlar var. İnsanlara yardımcı olmak isteyen, faydalı olmak isteyen çok güzel insanlar var. Bunları ortaya çıkarmak, görünür kılmak.
Denizli'de bir e, spor öğretmeni bir köye gidiyor, atanıyor Suat hocamız. Köyde gerçekten spor yapmayı bilen kimse yok, sporla ilgili bir ekipman da yok. Şimdi onun tabii çok büyük bir azmi ve gayretiyle ama vakfımızın da desteğiyle o kadar farklı bir köy haline geldi ki sadece öğrenciler ve çocuklar değil, köydeki yaşlılar, emekliler, teyzeler, aklınıza gelebilecek her türlü spora merak sardılar. Ve bununla ilgili de kendi aralarında artık bir eğlence, bir turnuva, bir yaşam biçimi haline dönüştürdüler.
Seçilen her fark yaratan fikirle değil, projeyle değil, yaptıklarıyla seçiliyor.
Son dönemde dünyanın odaklandığı konulardan biri Sabancı Vakfı'nın da gündemine girmekte gecikmedi. Ne eğitimde ne istihdamda olan genç kadınlar. Vakıf ellinci yılına yaklaşırken bu soruna çözüm arayan büyük bir proje başlattı.
Türkiye'de özellikle kadınlar için genç kadınların sayısı üç buçuk milyonu buluyor. Yani ne işte ne eğitimde. Sabah kalktığında yapacak, gidecek bir şey olmayan kadınlar. Bunlar illa eğitimsiz kadınlar değil. Bir kısmı eğitimli de kadınlar. Daha da yazık.
yirmi birinci yüzyıl mevcut sorunların yanına iki temel konu ekledi: Sürdürülebilirlik ve iklim aciliyeti.
Şimdi yeni bir ellinci yılı tamamlayan vakfımız, daha dünya örneklerini alacağız. Daha dünya örnekleriyle mukayese edeceğiz kendimizi. Gençleri katacağız. Hem aileden gençleri katacağız, hem de eski burs verdiklerimizden katacağız. Dijital dünyanın gelişmesi ve dijital dünyanın hayatımıza neredeyse her alanda hakim olmasıyla hayırseverliğe bakışımızı da etkiledi. Hayır, daha doğrusu hayırseverlik yapışımızı da etkiledi. Acaba elli yıl sonra ve yeni bir elli yıla girerken Sabancı Vakfı'nın, filantropinin, hayırseverliğin rolü bu yeni dünyada ne olacak? Biz de Sabancı Vakfı olarak ne yapmalıyız? Bunu soruyoruz. Böyle bir dönemdeyiz.
Aile ve Sabancı Holding'in yönetimindeki aile her zaman biz el ele verdik, bir arada olduk ve vakfa inandık. Yani işlerimizi yaparken, işlerimize başarılı olurken bu başarıdan da vakfımıza nasıl bir kaynak aktarırız? Bu kaynak vakfa nasıl en iyi şekilde gider? Ve vakıf da bunu faaliyetlerinde en iyi şekilde, en sorumlu nasıl kullanır diye çok itina ettik. Birinci en öncelikli benim arzum, bizden sonraki jenerasyonda, yani yeni gelen dördüncü nesilde aynı sorumluluk, aynı bilincin olması, onlar da el ele vermeli, bir araya gelmeli. Sabancı Vakfı'nın faaliyetlerinde sürdürülebilir olabilmesi için azami dikkati ve ehemmiyeti vermeliler. Dünya da çok değişti. Artık tek bir ülke, tek bir coğrafya, tek bir bölge diye bir şey kalmadı. Biz dünyanın parçasıyız. Birçok ülkede bizim grubumuzun da faaliyetleri var. Aynı zamanda dünya meselelerinin içinde bizim de taşın altında elimiz olsun. Bu hem Türkiye'yi daha globalleştirir hem de bizi daha yakınlaştırır diye düşünüyorum.
Herkesin bir hayat yolculuğu var. O yolculukta küçücük bir faydası olabiliyorsa vakfın herhangi bir çalışmasının o yolculuğu biraz daha mutlu, biraz daha verimli, daha keyifli bir hale getirebiliyorsa, koşulları daha iyileştirebiliyorsa o kişiler için e, gerçekten büyük gurur kaynağı.
Hayat süreklilik isteyen bir şey. elli yıl önemli bir dönem. Ama inşallah daha nice elli yıllar olacak. Ben hayırseverliğin, çünkü insanlığın bir ömür boyu sürdüğüne inanıyorum.
elli yıl. Değişerek, dönüşerek, her anında üreterek ve el vererek geçen yarım yüzyıl. Şimdi Sabancı Vakfı'nın önünde uzanan yeni bir gelecek var. Bu topraklardan aldığını, bu toprakların insanlarıyla paylaşmak. Genç Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş bir cümle. Geleceğin ancak birlikte inşa edilebileceğini bilen, bunun için cesaretle çabalayan bir ilke. Çorak bir köyde başlayan, gün be gün dönüşen, kazandıkça paylaşmaya yönelen bir hikaye. Hacı Ömer Sabancı'nın adını taşıyan bu vakfın hikayesi. Sabancı Vakfı elli yıldır burada. Gelişerek, dönüşerek, ancak özünden hiç vazgeçmeyerek. Bu topraklardan aldığını, bu toprakların insanlarıyla paylaşarak. Nice ellilere.